Her ne kadar yanımızda olmasa da çocuklarım babalarına özlem duysa da Allah'a hamdolsun ki başımız dik, alnımız açıktır. Gurur duyuyoruz bizler. Bu dünyada da ahirette de bizim için en büyük şereftir eşimin şehadeti. Elimden geldiğince çocuklarımı İslam yolunda, İslami bir terbiyeyle büyütmeye çalışacağım inşallah. Eşimin tek derdi İslam davasıydı. Eşim hizmet aşığı bir insandı. Zalimler değerli şahsiyetleri ortadan kaldırmak için her ne kadar çabalarlarsa da çabalasınlar. İnşallah hiçbir zaman başarılı olamayacaklardır. Bu dava kıyamete kadar devam edecektir. Rabbimizin ilahi adaletine sığınıyoruz. Rabbimiz intikamdır, kahhar olandır. Bir şehit gitse de bin tane Yasinler, Aytaçlar yine yerine gelir inşallah. Şehitlerin kanları bereketlidir. İnşallah ümmetin uyanışına vesile olur. E, eşim zaten sürekli dışarıdaydı. Yani biz onu fazla görmüyorduk. E, sürekli e, yardım, e, sürekli hani yardıma, yardım kolileri falan dağıtmaya giderdi. E, özellikle de e, gençlere büyük bir önem veriyordu. Gençlerin hani bizim geleceğimiz olduğunu söylüyordu. Gençlere özellikle de hani çocuklara falan çok önem veriyordu. Hani bazen eve hani davet edip hani gel yemek ye dediğimiz zaman bile de yok işte hani ben benim işim var, işte hani gençler beni bekliyorlar. İşte derstir, sohbettir. Yani bizden çok e, davada hani olmayan, e, davada hem olan hem de olmayan gençlerle ilgilenmek yani onun en büyük şeyiydi yani. Hizmetiydi yani. Önemli insanları yani ortadan dedim yani kaldırıyorlar, kaldırmaya çalışıyorlar ama hani kendilerince iyi bir iş yaptıklarını sanıyorlar ama hani bizim için Hani kendilerince iyi bir e, iş, e, iş yaptıklarını e, sanıyorlar ama e, halbuki öyle değil. Hani bizim için de hani e, ölüm zaten herkese bir gün gelecek. Yani o şahsiyetli insanların hani ölümü zaten şehadetledir. E, hani yani dünyada kalsalar bile onlar hani e, ömür kısa olsa da hani iyi şeyler yaparak Allah-u Teala'nın huzuruna gidiyorlar. Yani kalsalar da dünyada e, hizmetle uğraşacaklar. Yani gitseler de yani şehadet onlar için en büyük şey şereftir yani. Eşim çocuklarını çok seviyordu. Onlara hani e, fazla hani zaman ayıramasa da hani bir gün olur işte ben e, başkalarının çocuklarıyla ilgileniyorum. Onlara vakit ayırıyorum. Ee, İnşallah benim ilgilendiğim çocuklar, benim ilgilendiğim gençler de bir gün benim çocuklarımla ilgilenirler. Yani bunu sürekli söylüyordu. Çocuklarını yani seviyordu. Yani her baba gibi o da şefkatli, merhametliydi. Ee, severdi yani onları kır, kırmamaya çalışırdı. Hani ağlasalar bile gerçekten çok üzülüyordu. Yani onları çok seviyordu. O da bilmiyorum hani tam hatırlamıyorum, bir şey oldu. O da bana işte az kaldı, az kaldı dedi. Ben de işte hani niye az kaldı falan böyle bir şey söyledi. O da bir şey söylemedi. Yani sürekli takip edildiğini söylüyordu zaten her zaman. Yani vardır kaç gün mesela böyle bilmiyorum hani yüzünde değişik bir e, nur vardı hani sanki ben onu hiç görmemişim. Yani yani sürekli yani onun yanında oturayım hani yani onun yanında hani biraz kalayım sanki hani gidecekmiş gibi bana öyle geliyordu. Hani aslında o zaman da e, derneğe sürekli saldırdıkları için hani bazen de kendi kendime hani belki şeytan hani vesvese veriyordur bana işte hani bir şey olur diye yani öyle aklımdan da yani geçiyordu. Yani yine çok şey yapmamaya yani çalışıyordum. Hani onda değişiklik yani vardı ama işte hani bilmiyorum. Yani sadece yüzünde böyle bir sanki nur vardı, bir değişik olmuştu. Hani ben de hani insan <laughs> eşinin şey olmasını istemediği için, ölümü daha doğrusu hani insan yakıştıramadığı için yani diyordum hani ben etmiyorum işte hani dua etmek, öyle bir dua etmek istemiyorum ama diyordu sen bana dua etmesen de ben şehit olmayı istiyorum, inşallah ben olacağım, böyle söylüyordu. Vallahi elimden geldiğince çocukların üstüne durmaya çalışacağım, terbiye olsun. Yani İslami konularda Elimden geldiğince ben inşallah yapmaya çalışacağım. Tek duam hani onların da babaları gibi olmaları, babaları gibi örnek bir insan olmalarıdır. Gittiğimiz zaman mahkemesi vardı, Kayseri'ye gittik. Orada işte o diğer duruşmada onu tahliye ettiler zaten. Hani biz artık e, hukuk, adalet diyorlar, mah- hani mahkemeler de hani kuruluyor adalet yerine gelsin diye ama adalet yani yerine gelmedi, onu serbest bıraktılar. E, bilmiyorum, biz ilahi adalete güveniyoruz yani bu dünyada da olmasa elbette diğer dünyada inşallah.
Evladımdan memnundum ki ya inan ki en kötü lafı bana zaten kızmazdı. Kesinlikle cevap vermezdi de bana. Sadece bir şeye anasına, kardeşlerine kızdığı zamanlar derdi Allah sizi affetsin. Oğlum gittiğimde yani geldiğimde illa ki ben görürdüm. Beni gelirdi çarşıda arardı bulurdu. İlla ki beni sormadan hiçbir yere gitmezdi. Yani bir evlat arkadaş gibi yani. Evlat gibi değil de arkadaş gibi biz, ben onu seviyordum. Da yani böyle ne bileyim ahlaki hani şimdiki eshabiler ben bilmiyorum ahlakları nasıl. Mesela duyduğumuza göre hani bir Hazreti Osman çok ahlaklı, çok edepli. Yani bu çok edepli bir evlat ki, ki yani bir küçük çocuğa saygısını şey eksik etmezdi.
Yani ne bileyim yani böyle evlat, dost, ahbap başına öyle bir evlat yetiştirdiğimiz için de ben gurur duyuyorum evladımla. Evladımı ben zaten öyle yaptılar ki ne bileyim şimdi bu P K K'dır ne bileyim Nezikum'da orada nasıl toplandılar, nasıl yapmışlar, kaç kişiydiler, kaç kişi olduğu için e, yani ne bileyim dernekte kaç kişi olduğunu da biz bilmiyoruz. Duyduklarımıza göre mesela en görüntüde görünüyor ama tutuklu yok. Bir tane tutuklu vardı, onu da bıraktılar. Yani ben o hakime de biraz şaş kaldım yani. Hani bir tane tutuklu olduğu halde nasıl bıraktı ben anlamadım. Çocuk hayatı yani inan ki ola bir kardeşi var. Hemen hemen aralarında bir yaş var. Çok mütevazi yani böyle ne bileyim kardeşini tembih ederdi. Eve gidelim. Evde hiç şey etmezdi yani. Geç kalmazdı. Bir hani ne bileyim yani balkona çıktığı zamanlar ikisi şarkı söylerdi. O mahalle çocukları hepsi onları dinlerdi. Hepsi onları seviyordu yani ya. Aytaç abi, Aytaç abi, Erhan abi, Aytaç abi. O kadar ki seviyorlardı yani benim çocuğum terbiyesiz büyümedi. Çok şükür ki o ahlaktan büyüdü ki işte sonlarına doğru yani camiye gidiyordu, namazını kılıyordu. Ve hep yani böyle Kur'an tasfiye ederdi. Hem kardeşlerine hem kendine. Zaten o bu davayla tanıştığı zamanlar ben, ben baktım ki bir Kur'an aşığıdır. Ben Kur'an'a gitme diyemedim. Hani ne bileyim yani hani bazen diyorlar bu örgütür yok, şudur budur. Yok. O sadece Kur'an aşığı, Kur'an'la Kur'an'ın peşinde. Peygamber diyordu, ağzından bir tane peygamber düşerdi. Kur'an diyordu yine öyle. Yani ne bileyim İslam'la çok bağdatmıştı böyle bir mütevazi bir insan, öyle ahlakı, öyle güzel. E, fakir fukara yardım etmesi onun ahlakında geliyordu. Bak benim evime geliyordu. Baba diyordu sen de yardım et eğer varsa elinde mümkünse sen de yardım et. Bu garibandır yani bu yok bu şu partidir yok bu bu partidir. Ben yardım etmeyeyim. Öyle bir şey yoktu. Kim gelseydi eğer bir araştırırdı eğer fukaraysa isterse P K K'lı da olsun yardım ederdi. Yardım hususundan çok böyle titiz davranıyordu yani. Her yere giderdi. Hiç kimse demedi yani diyemiyordu ki benim düşmanım var, şeyim var. Yok öyle bir şey yoktu zaten bizde.
Hani her gördüğü fakiri de illa ki mesela ben çok affedersin yani bu elbiseleri biraz hep tertemiz giyiyorlardı. Biraz bir sene giydiğimi küçük oldu mu diyordu baba bunu bir fukaraya verelim. Ver oğlum. Ha, evde ne vardıysa hep toplayıp bu fakir çocuklara götürürdü. Da ne mesela götürdü ki kime lazımsa ona verdi. Ben pek yani inşaatçı olduğum için ben ilgilenemiyordum. Çok yani böyle fakir fukaranın peşinde yani bir şey olduğu zamanlar gelip beni arardı. Yani geldiği zamanlar bensiz gitmez eve. Akşam dedim oğlum yalnız gezme sen, ben seninle geleyim diyordu. Yok yok ben yalnız giderim. Yok. Ee, Ömre'ye gidecektim. Ben dedim ona bir sürpriz yapayım. Ben biliyordum ki çok sevinecek. Ben bir ay evvel, iki ay evvel haber vermedim. Üç gün kala ben haber verdim. Ben üç gün kala ben ona haber verdiğimden dünyalar sanki onun eldi, havaya uçtu, o kadar ki sevindi. Baba sen niye bana önceden söylemedin? Ben Ümre'ye gidiyorum. E oğlum dedim ben sana sürpriz yapmak istedim. O kadar ki seviyordum yani. Dedim bir sürpriz yapalım, yapayım sana. O kadar bir sevindi ki yani o kadar yani çocuk küçükken bir şey oyuncak da versen o kadar sevinmezdi. O kadar sevindi. Geldiğim zaman yine aynı. Geldiğim yani en azından bir hafta benim yanımda geçmezdi. Diyor baba çok şükür sana da nasip oldu orayı görmek için. İnşallah bize de nasip olur. Ümmet, Muhammed'in ümmetine de nasip olur herkese. Kaseti devamlı cebimdedir. Yani telefonumda bütün şarkıları cebimdedir. Onu şey diyordum. Anası da Kur'an okuyordu. O anasıyla tartışıyordu dedi. Ben anası diyordu ben güzel okuyorum. O diyordu ben güzel okuyorum. Biz yani o kadar ki biz süreleri bile tartışıyorlar diye. Süre, falan süre süre böyledir. Falan süre böyle diyor, öyle diyor. İkisi birbirine tartışıyorlar. Yani ikisi de, anası da öyle çok güzel Kur'an okuyor. Dedim valla oğlum ben o kadar güzel okumuyorum. Ben okumuyorum da siz okuyorsunuz dedim. Allah nasip etmiş dedim. Size vermiş yani. Hani diyordum düşmanı yok. Halk arasından çok sevilen, sayılan, yardımsever bir insan olarak Herkes seviyordu. Çocuktan tut büyüğüne kadar. O şehitliğin etrafındaki komşusu, arkadaşları kim olursa olsun çok seviyordu onları. Hiç şaşırmadım. Şu şekilde şaşırdım. Ben ilk duyduğumda ben telefon açtım başka bir arkadaşa, dedim valla bize bir usta lazım. Parke yapacağız. Dedi ben sonra e, haber veririm sana ne olur ne olmaz. Ben şüphelendim. Şüphelendim, dizlerim kırıldı. Eve telefon açtım, baktım küçük çocuğum ağlıyor. Gözüm karardı. Allah etti ki bir arkadaş yanımdaydı. Bir arkadaş yanımdaydı dedi. Hemen dedim bir araba çağır. Bunda bir iş vardır. Kalbime sıkıntı geldi. Sıkıntı geldi. E, hastaneye gittiğimden daha şehadetini orada duydum. Gördüm. Gördüğümden tabii ki bir baba nasıl üzülüyorsa çocuğu ölüyor. O kadar ki insan üzülüyor. Anada gördüm, inan ki bir baba nasıl yıkılıyorsa, gözlerim karardı, ben nasıl kendimi üstüne attım ve o kadar gördüm. Ondan sonra sanki bir baygın halde ben o havluda gelen gideni hiç görmüyordum. Kim var yok. Hiç aklımda sadece Aytaç, Aytaç, Aytaç nerede? Yapanlara ancak havale ederim. Oğlumun bir düşmanı yoktu. Bir kini yoktu. Hatta bir zamanlar derneğe de baskın yapmışlar, çocuğum yine çıkmış konuşmuş bunlarla. Bunlar yine gitmiş. Yani herkes alkış tutarak bunları o derneği terk etmiş. Tabii bu da Kürttür. Yani biz de Kürt'üz ama Kürt'e konuşmuyoruz. Her zaman Kürtçe konuşuyoruz. Bunlardan anlamadım yani ne biçim, ne çeşit, yani ne kasta bu çocuğumu öldürdüler, ben anlamadım. Yani Allah hakkını bırakmasın. Yani bu şeye geldiği zaman da e, mahkeme geldiği zaman da mahkeme adalet ancak ilahi adalet bunu çıkarır. Bir savcı, bir hakim nasıl bir tane tutuklu varsa onu da bıraktı, ben hayret ediyorum. Başkalarını tutacağına onu da bıraktılar. Yani biz bunların Allah'a havale etsek yani azdır, ne bileyim. Allah davasında hiçbir zaman pişman değil. Şimdi de beni de Allah davasında şimdi de görüyoruz mesela kafirlerle Müslümanlar savaş ediyor. Ben Müslümanların tarafına gitmek isterim yani. Her kim olursa olsun yani Müslümanlar Allah yardım etsin hepimize inşallah.